Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizler birlikte e, bir günlük vlog çekiyoruz. E, biliyorum uzun süredir video gelmiyor. E, gördüğünüz gibi saat kaç bir bakmam lazım. E, aşağı ineceğiz. Ares koltukta yatıyor, birlikte yatmıyoruz. Yani bir zahmet. Evet arkadaşlar geldik. Ares'in kıyafetini yerine koyalım. Hı. Evet arkadaşlar. Saat kaçmış bakalım hemen. Saat şöyle gördüğünüz gibi saat e, altı buçuk arkadaşlar. Ben hep bu saatte kalkıyorum zaten. Kız kapan. Hı. Evet arkadaşlar, şimdi ben altı buçukta kalktım. Şimdi ne yapacağım diye soruyorsunuz. Ev temizleyeceğim. Ares'ten ev temizlenmiyor. Süpürge çalıştırmamı kızıyor. O yüzden de e, ev temizleyeceğim. Hadi başlayalım ev temizlemeye. Şimdi ev temizlemek için kıyafet seçelim. Hangi kıyafet seçsek? Ee, şu kıyafeti seçiyorum. Ben giyeyim. Tamam. Kısa kollu ama e, olsun. Ee, soğuk hava ama sıkıntı yok gibi değil. Çünkü üşüdüm. Aman bismillahirrahmanirrahim. Donuyorum la. Uy, çok soğukmuş ola. Uy, çok soğuk. Ben bunu giyeceğim, kararımı verdim. Evet, birazcık donmuş olabilirim. <laughs> ee, neyse devam edelim. Evet, şimdi her yerin bir ışığını açalım. Açıl, açıl. E, açıl. E, buranınkileri açmaya gerek yok. E, burayı temizleyeceğiz. Burayı da temizleyeceğim ama şimdi değil. Sıra sıra. Şimdi ilk önce benim bezlerim nerede? Burada. Evet, buradalar. Bunları bir kovanın içine koymam lazım. Bir tane mi, iki tane mi? Bir tane alalım. O da bu olsun. Evet, tamam. Şunu koy. Ha, koysana. Şimdi deterjanımız nereye uçtu bizim? Deterjan. Deterjana bağırınca geliyor sanki. E, nerede? E, deterjan yok. Ya Allah Allah. Evet, buldum sonunda. Bunu içine döküyoruz. Dökül. Dökül. E, dökmüşümdür umarım. Döktüm mü? Bakayım. Eyvah, fazla dökmüşüm. Neyse bir şey olmaz. At gitsin şuraya. Ee, <laughs> atıyorum birazcık ama olsun. Kaybolmaz orada.
Ay burası da dağıldı. Toplarım. Şimdi şunun içine at bir. Heh, gel bakayım sen. Ee, <laughs> dökülecek şimdi. Tamam. Şimdi şunları bir kaldıralım ilk önce şuraya. Yere bir şey yere koyalım işte. Ne olacak sanki? Batı çıkar. Çık. Heh, tamam. Sil sil sil. Anam sil sil sil. Sil anam sil. Tamam. Şimdi bunu yeniden atalım. Bardaklar koyulsun. Ee, koyul. Dur bir tane yorgunluk kahvesi koyduk kendimize. Tamam. İçelim birazcık. Oh be. Tamam. Şimdi bu bezle her yeri sileceğim. Çekmeceler hariç. Hmm. Evet. Güller neden suda değil? Allah bilir neden suda değil. <clears throat> Onlar zaten yapay gül almış bana Ares. Beni yapay gülle kandırabileceğini sanıyor. Ama neyse. Umurumda mı? Değil. Hmm, şu beyaz gülü de aldık. Ya. Okey. Ee, zaten ev temiz. Şuralarını da silsem. Bitti. Evet. Bu odanın temizliği bu kadardı. Değildi. Ah, bitmiyor anam, bitmiyor. Çalış. Çalış anam çalış. Bitmiyor. Temizle anam temizle. Hiç bitmiyor. Hmm. Bismillahirrahmanirrahim. Ares. Ares. Ares iyi mi? Bir, iki, üç. Aman ne oluyor? Ne yapıyorsun sen? Ee, ee, şey. Yürü çabuk yeter. İyi tamam. Gittim. Ares yukarı çık. Ne yapıyorsun sen? Saatin altı buçuğunda. Ne mi yapıyorum Ares? Temizlik. Estağfurullah. Üf, ya Rabbi ya. Bak yine asansörü aşağı gönderdim.
Sil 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 sil. Tamam. Ee, süpürmeyi unuttum. Neyse bir şey olmaz. Süpürelim halımızın üstünü. Kayacağım şimdi, düşeceğim. Tamam, bitti. <laughs> Şimdi toz alacağız. Evet, bitti işimiz. Bitti mi? Bitmedi. Çalış. Halı temizliyoruz şimdi. Halı temizleme makinesi. Halı yıkıyoruz. Doğal bir şekilde. Gerçekten doğal. Değil ama olsun. Tamam. Daha bunun bahçesi var ya Rabbi. Bir bitmedi. Diğer odalar da sıra. <laughs> Yine mi bura? Şu an ışıklarını kapatalım da. Ay korktum dur. Perde çek. Işık aç. Tamamdır. Evet. Geldik buranın temizliğine. Hiç bitmeyen odalardan biri. Biri çünkü bunun başkası da var yani. Okey. Şimdi ilk önce şunları bir dışarı atmakla başlayalım. Girin bakayım. Onları da sileceğiz. Oh. Şimdiki. İlk önce yerleri temizlemekle başlayalım. Yani süpürmekle. Ya da silmekle başlayalım. Diğer odada yaptığımız gibi. Toz alacağız. İlk pardon tamam toz alacağız. Unutmadan tozumuzu alalım. Burada da kimse oynamayınca böyle yani tozlanıyor buralar. E, kimse oynamazsa böyle olur. Biz arada sırada Ares oynuyoruz ama <clears throat> sır. Tamam mı? Sır. Kimseye söylemeyin, sır. Tamam, şuraları da sildik. Batı çıkar. Ares bu halıları yine yukarı kaldırmış. Kızmayacağım. Tamam, devam edelim. Tozunu aldık. Şu tozlu süpürgeyle süpürüyoruz. Hmm. Bak yine süpürmeyi unuttum, gördün mü? Süpürge.
Bitti. Pardon. Bitti. Bunlar diğer odaya değil. Şunları da silelim. Ve bitirelim. Okey. Hadi devam. Bu oda hiç bitmeyeceğinden eminim. Ama belki de biter. Şuraları bir silek. Sil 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 sil. Yapıştır. Çıkar. Sil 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 sil. Oyuncakların üstünü de siliyoruz. Yatakların kılıflarını da sil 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 sil. Ayıcıkları da, ayıcık diyorum ya. Yastıkları da puf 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 puf. Tamam. Okey to. Ee, sonra süpürgeyle süpürüyoruz unutmadan. Süpürelim de. Of. Ben çıkarmayayım sizi. Dur. Niye? Sen uyumadın mı Ares? Uyumadın. Tövbe estağfurullah. Uyu o zaman. Bak cevap yok. Uyudu. <clears throat> Devam ediyoruz. Camın tozlarını alalım. Oo, şuralarında. Canım sıkıldı. Neyse devam edelim. Sizin böyle temizlik yaparken canınız sıkılıyor mu? Bak buraları temiz makineyle temizlemiyorum. Anladım. Bitti. beş dakikada iş biter mi? Evet biter. Ben yaparsam biter. Evet doğru duydunuz. Ben yaparsam biter. E, yürü git. Işıkları da kapat. Gidelim. Evet, en felaket odaya geldik. Ya ben şimdi bu makyaj malzemelerini, bakım malzemelerini buradan kaldırıp nasıl geri yerine koyacağım? Ah, neyse mecbur. Yok kaldırmadan şöyle direkt kaldır koy ya. Kaldır koy, kaldır koy, kaldır koy, kaldır koy, kaldır koy. Aha boyum uzanmıyor. Dur. Tamam uzandı. En üst kat kirli değildir umarım.
Bitti. Her şey de hemen bitiyor. Çünkü bu işi ben yapıyorum. Neyse. Ee, daha ne yapacağız? Toz alacağız. Tu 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 tu. Na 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 na. Ağaçlar. Kaktüsler. Her yer. Koku çalış. Evet, çalıştırdım ve aydınlandı. Evet. Hı hı. Bulduk. Makine. Makine. Halılar tertemiz makine sayesinde. Tamam. Burada oda kalmadı. Sadece sadece zaten sadece bu odayı temizleyecektim. Bitti. Aa, düşürdüm, dur. Şu bezi yıka. Be. Yıka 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 yıka. Suyu aç. Yıka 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 yıka. Bunu boşalt. Dur, şunu yerine koyalım. Boşalt bunu. Boşalt. Boşaltsak bunu. Dur, tuvalete boşaltacağız. E, boşalttım. Boşalttım. Tamam. Tamam. Boşalttım. E, şimdi e, havluyu değiştirek. Değiştirdik. Şimdi kirli sepetine doldurak. Hmm, bunu giymedik. E, ben bunu atayım. E, bunu da giydim bu takımımı. Giydim mi ben bu takımımı? Ben bunu giydim mi? E, sanırım giydim. E, sonra ne giydim? Bunu giydim. Mi? Giymişimdir. Bir ara. Bunu da giydim. Bunu da giydim. E ben bunu da giydim. Tamam. E, bunu daha yeni aldık o yüzden. At, at. E, bunu da yok, bunu giymedi Ares. Hmm. Tövbe estağfirullah. Bunu giydi herhalde. E, bunu da yeni aldık. Bunu da at. Bunu da at. Bunu da at. Bunu da at. Tamam. Tamam.
Okey. Şimdi bunların hepsini makine nasıl sığacak acaba? Nasıl sığdıracağım acaba? Dur. Beyazları falan ayır. Unutma. Bu beyaz. Ee, bu sayılmaz. Bu sayılır. Bu sayılmaz. Bu sayılır. Bu sayılmaz. Bu sayılmaz. Bu sayılır. Sayılmaz, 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 sayılmaz. Ee, sayılır mı? Sayılmaz. Bu da zaten mor. Dur. Ay. A. Dök. Şöyle dök. Sonra dök. Bitti. Çalış. <laughs> Tamam, çalıştırdık. Bunları da yarın sabah atarız diyeceğim. Sabah mı oluyor? Sabah oldu. Mübarek ne zaman sabah oldu? Saate bakıyoruz arkadaşlar. Nasıl yani? Ben e, ya saat dokuz olmuş. Mübarek ben kaçtan beri çalışıyorum? Neyse. Ya kahvemi içeyim. Okey. Üstümüzü değiştirelim. Bunu giyelim. Şimdi de sabah kahvaltısı hazırlamaya. Go. Kapan. Dur. Evet. Anam kedilerim. Muah, muah. Sizi ben yukarı götürmemişim. Pudra uyuyor arkadaşlar. Ee, Lavinia. O da uyuyor. Hmm, canım köpüşüm de uyuyor. Oo, benim. Muah. Kaldırırım sana ama uyuyor. Ay bunun kartonun burada ne işi var? Ah. Bunu ben nereye atacağım şimdi? Çöp. Kendi yerleştirdiğim evde çöp arıyorum. Aa, dur, diğer köpeğime bakmayı unuttum. Pamuk. Pamuk diyorum. Aa, limon. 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 Uyuyor herhalde. Derin uykuda. Dur, bu lazım oluyor sonradan. Şöyle bir yere koyalım. Nereye koysak? Buraya koyalım. Tamam. Şimdi kahvaltı hazırlayacağım. Ee, ne hazırlasam, ne hazırlasam. Yumurta. Pastırmalı yumurta var bugün. Evet, şaşırmadınız değil mi? Şaşırmamışsınız. İki kişi zaten. Şunları şuraya koy ki çözülsün. Yani o kadar da yemekten, yani biliyoruz yemek yapmayı. Şunlar bir da açık bir şekilde kaynasın. Yani ee, işte çözülsünler.
Çözülmüşler. Yani şuradan bir tane tabak çıkarıyoruz. Bunları koyuyoruz. Şöyle çatalla. Bu çatalı atıyoruz. Tabağı bir kenara koyuyoruz. Bunu buraya atıyoruz. Bunu da buraya atıyoruz. Bu bize lazım olacak, atmıyoruz. Dilim yoruldu. Ya. Tamam. Götürelim bunu. Ya daha ne yapabilirim ki yani yumurtadan başka? Pastırmalı yumurtadan başka bir şey yapamam. Kusura bakmasınlar. Bunu geri koyuyoruz. Bir, iki, üç. Çat. Bir, iki, üç. Ay çok eğlenceli. Şimdi pastırmaları içine koyuyoruz. Ya. Çok da güzel sabit etti bence. Evet, şimdi onların olmasını beklerken telefona bakayım. Yok, televizyona bakayım. Vazgeçtim. Abo, ne unuttum? Ot koymayı unuttum. İyi, bakayım. Ay koymuşum. <laughs> Oh, günaydın. Tuvalet neredeydi? <laughs> Dalga geçiyorsun. Dalga geçiyorsun değil mi Ares? <laughs> Dalga geçiyorsun değil mi Ares? Yo, tuvalet neredeydim ya? Hmm. Burada mı? Ne oldu, nerede? Yukarıda Ares. Ha tamam sonra. <laughs> Sen bana yardım et yarabbim. Neyse devam edelim. Tamam. Hoş belgesel de çok sarıyor. Ben geldim. Günaydın. Hele şükür bir düzgün doğru düzgün bir şey diyebildin. Günaydın dedim. Günaydın Ares, günaydın. Yanık mı kokuyor? Ya hayır. Vallahi yanık kokuyor Mia. Ya. Yo, yanık kokmuyor. Ne kokuyor o zaman? Pastırma kokuyor. Yaktın mı yoksa? Hayır. Şimdi bir şey diyeceğim. Ben gidiyorum üstümü değiştirmeye.
Tamam. Ne giysem, ne giysem. Çekeyim. Benim yarı kıyafetim nerede? Kirlikte. Yarı kıyafetimin hepsi kirlikte. O zaman ben de bunu giyerim. Okey, saçımızı da aynının karşısında yaptık mı? Bitti. Şöyle o o o bitti. Okey, şunu da kapatayım da. Mia makine bitmiş. <sighs> Tamam. Ben. Karnım davul gibi aç. Ne zaman hazır? Hani sabır denen bir şey var ya. Tamam. Ares bardak tabaklara uzanamıyorum. Verir misin? Hmm. Mia sen de çok küçük kalmışsın. Al. Ben bir kişi miyim? Al. Ya kafamda mı taşıyayım? İyi, koydum oraya. Ares hala uyanamadın mı? Yo, ben gayet iyiyim. Kapatıyoruz belki artık. Gel. Dökmeden koydum sonunda. Diğerini de koy- koydum. Biri buraya. Bir de buraya.
Tamamdır. Tamam. Okey. Tamam. Şimdi bunun içine bir adet bıçak, bu büyük, küçük bıçak, ee, bir adet şeftali, portakal ve muz koyuyorum. Alex, Ares, efendim ya, gel. Tamam, geliyorum. Telefonumu da getirmedim aşağıya. Geç otur şöyle, geliyorum. Tamam. Burada telefon var ya. Ay doğru. Unutmuşumdur. Tamam al. Elden de bıçak geçmez. Tam masaya koyuyorum. Tamam.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.